Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Kemal Cingöz, geçtiğimiz günlerde esnaf temsilcileriyle gerçekleştirdiği toplantının detaylarını basın mensuplarıyla paylaştı. Ciğerci esnafı hariç neredeyse diğer tüm esnafların ürünlerine büyük oranda zam istediğini söyleyen Cingöz, piyasa şartlarına uymayan tüm talepleri reddettiklerini ifade etti.
Burada yapmış olduğumuz toplantıya çok ciddi manada talep geldi. Ama gelen taleplere ben baktığım zaman samimi olarak söylüyorum, piyasadaki insanlar duysun, dudakları uçuklar. Onun için hepsini reddettik. Ha bunun içerisinde yalnız ciğere talep yoktu. Onu da söyleyeyim. En meşhur konuşulan şey ciğer. Ciğerle ilgili herhangi bir talep yoktu geçen ayki toplantıda. Makul taleplerle gelmemişler. Şimdi özellikle gıda ürünlerinde, gıda ürünlerinde son zamanlarda ciddi bir artış yok. Evet, Türkiye'de piyasada artışlar var. Neyde var? İşte gıda ürünlerinde, peynirde ciddi bir artış var. Kim kaça bulursa satıyor. Zeytin ona keza. Ama ete baktığın zaman ete son zamanlarda böyle et ürünlerine verilecek gibi zam yansıması yok. Yani yemeklerde kullanılan etlere zam verilecek gibi bir artış yok. Uzun zamandan beri Türkiye'de kıyma üç yüz elli üç yüz altmış bandında, et de öyle yani birinci sınıf et dört yüz elli lira abi bonfile şey. Ha bazı yerlerde belki bazı illerde beş yüz lira olduğunu duyuyorum ama bizim bu bölgede dört yüz elli lira kilosu. Ne oldu da yüzde yüze yakın zam talebi geldi? Gerekçe yok abi, göndermiş, talep etmiş zammı. Hepsine o olağanüstü talep, tuvaletçisinden otoparkçısına kadar karış. Bir de kabul edilir bir talep değil. Onun için biz de reddettik yönetim olarak. Bundan sonra nasıl hareket edeceğiz? Zaten burada yılbaşı ne kalmış? elli gün mü? elli gün sonra yılbaşında asgari ücrete bir zam gelecek. Bu arada bilmiyorum doğalgaza, elektriğe zam gelir mi gelmez mi? O hükümetin bileceği iş. Bunlara zam gelirseydi o zaman makul bir şekilde taleplerini karşılarız esnafın. Ama şu anki istedikleri talepler gerçekten samimi söylüyorum hiç kabul edilir tarafı yok.
Daha uygun fiyata verselerdi kabul eder miydin?
Edebilirdik. Yani şimdi yüzde on gibi bir fark, elli lira olana elli beş lira isteseydiler verebilirdik. E sen elli liralık ürüne seksen lira, yüz lira istiyorsan tabii ki burası da noter makamı değil, geleni onaylasın.